Vallahi bunu geçen gün
Numaranın kolaylığından dolayı başıma her türlü iş geliyor. Kimliğime göre katil oluyorum, hırsız oluyorum, dolandırıcı oluyorum, vergi kaçakçısı oluyorum. Bunun yüzünden hep gidip ifade veriyorum karakollarda, mahkemelerde. Hep kendimi açıklamak zorunda kalıyorum.
Ne zamandır efendim bu durumları yaşıyorsunuz?
Ne zamandan beri? Ya hemen hemen doğduğumdan beri diyebilirim. Çocukluğumdan beri ben ifade vermeye gidiyorum. Bankalara gidip yani bana ait olmayan krediler var, borçlar var. Onları kapatmaya çalışıyorum. Hani bana ait değil gibisinden. Ondan sonra
Her seferinde kendinizi aklamaya mı çalışıyorsunuz?
her seferinde kendimi aklamaya çalışıyorum.
Efendim?
En garip yaşadığım olay şeydi. Bir ara terörist falan dediler bana. Terör örgütü kurmaktan falan evime baskın yapıldı. Bildiğiniz şafak operasyonu yapıldı ve ben o gün okula gidiyorum. Lise döneminde. Sonra kağıt bıraktılar memur beyler, şeye gelsinler, vatan emniyetine gelsin dedi. Gittim ben. Zaten beni görünce şaşırdılar. Daha çocuğum çünkü. İşte araştırdılar ettiler. Bir dernekmiş bu. Terör örgütüne yardım eden bir dernek. O boş kalan bir yer var. Orayı doldurmak zorunda oldukları için numarayı sallıyorlar. Böyle kimlik numarası olmaz hesabı.
Anladım.
Bu sefer kimlik numarasına girince de ben çıkıyorum. Olan bana oluyor.
Peki efendim hastanelerde nasıl zorluklar yaşıyorsunuz?
Hastanelerde zaten çocukken sigortam zaten babamın adınaydı ama ben bir türlü yaralanamadım. Bir gittim de gazi dediler. Bir ondan böyle şey oldum. Bir gittim ölüsün dediler. Bir gittim sen 90 yaşında gözüküyorsun dediler. Bazen gidiyorum sana kaydın yok dediler. Numaraların hepsini sallayınca olan bana oluyor. Ben e-nabzıma girdiğimde hastane ziyaretlerimde kadın doğum bile var. Gebelik durumu gözüküyor. Ben bugün İstanbul'da oturuyorum. İstanbul dışına da çıkmamışım kolay kolay. Hani çıkmam ne bileyim. Antep'te, Konya'da, işte Giresun'da, Sinop'ta bilmem nerelerde benim muayene olduğum gözüküyor. Ya trafik cezası yiyorum ben. Ya bir suç işliyorum, ya adam vuruyorum. Ya dolandırıcılık yapmışım.
Peki efendim nasıl aklanıyorsunuz bu durumlarda?
Nasıl aklanıyorum? Gidip ifademi veriyorum. Çok gittiğim için artık memur beyler tanıyor, polisler sağ olsun yardımcı oluyorlar. Yani artık bile benlik bir olay değil çünkü imkansız bir şey. Yüzün üstünde icra dosyası var. Yüzün üstünde diğer çeşitli suçlardan dosyalar var. Yani ben bunları yapıyorsam benim dışarıda ne işim var?
Evli misiniz efendim?
Evliyim.
Çocuğunuz var mı?
2 tane çocuğum var. Ama
Onlarla ilgili sıkıntı yaşadınız efendim.
onunla ilgili çoğu zaman onları da götürüyorum ifade vermeye. Çünkü onları da çağırıyorlar. Kimliğimden dolayı artık nasıl oluyorsa orada nasıl bir şey varsa onları da alıp götürüyorum. Bakıyorlar çocuk, benim de durumumu biliyorlar. Kimlik numarasından bırakıyorlar. Ama benim hayatım hep ifade vermekle geçiyor, kendimi açıklamakla geçiyor.
Peki efendim yetkililere neler söylemek istersiniz?
Allah rızası için yalvarıyorum, benim kimliğimi değiştirin. Tamam, bir yanlışlık yapılmış, bir hata yapılmış. Ama bu benim sorunum değil. Hani bunun düzelmesi gerekiyor. Ben kendim yapabileceğim her şeyi yaptım. CİMER'e yazdım. Bir başbakanlık şeyi vardı. Oraya yazdım. O zamanlar Adalet Bakanlığı'na yazdım. İçişleri Bakanlığı'na yazdım. Hakimlere gittim, avukatlara gittim, savcılara gittim. Yok. Olmuyor. Nüfus müdürlüğüne gidiyorum. Nüfus müdürlüğü bana diyor ki böyle kimlik mi olur?
Kimisi bana diyor ki bu kimliği sen yaptın. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben kendi kimliğimi kendim nasıl yazacağım?